Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün günlerden 25 Temmuz Cumartesi. Bugün neler yaptığımı anlatacağım. Öncelikle kaç saat çalışmışım? Bugün 8 saat 41 dakika çalışabildim. Yani biraz sabah geç uyandığım için. Neler yaptım diye baktığımız zaman ise biyolojiden bahsedeyim ilk önce. Biyolojiden canlıların temel bileşenleri ünitesini tamamen bitirdim. Biyosem'den videolarını izleyerek, notlar çıkartarak şu şekilde notları da çıkarttım. Konuyu tamamladım arkadaşlar. Bir tane videosu kaldı. Bir de test kitabından soruları var. Onları da yarın çözerek bu üniteyi tamamen bitirmek istiyorum. Zaten genel tekrar tadında oluyor. Bankasından da arkadaşlar sorularını çözdüm. Şu şekilde göstereyim. Zaten önceki testlerini çözmüştüm bazılarını. Şuradan itibaren çözdüm herhalde. Karbonhidratlar, lipidler, proteinler, hormonlar, vitaminler, enzimler, enzimler, ondan sonra yine nükleik asitler, RNA, ATP, bunları çözmüşüz. Bu şekilde biyolojiyi bitirdim. Ondan sonra arkadaşlar geometriyi göstereyim. Bugün yaptığım son şey. Geometriden de Eyüp Bey Hoca'dan en son ikizkenar üçgende kalmıştım. İkizkenar üçgenden devam ettik yine. Şöyle göstereyim. İkizkenar üçgenin özellikleriyle birlikte sorularını çözmüş olmuşum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu şekilde çözmüşüz. 21. soruya kadar. Biraz sıkıldım arkadaşlar. Şu soruları da yarın çözeceğim. Yarın devam edeceğiz geometriden. Geometri de bu şekildeydi. Geçelim diğer derse. Sonra arkadaşlar TYT matematiği göstereyim hemen. TYT matematikten de bugün basit abi eşitsizlikleri bitirdik. Basit eşitsizliklerin bölüm bitirme testiyle birlikte Aficionado testini Mert Hoca'dan bitirdim. Şöyle göstereyim hemen. Bir bilinmeyen, iki bilinmeyen denklemler, basit eşitsizlikler. Evet, basit eşitsizliklerin bölüm bitirme testini şu şekilde bitirdim. Güzel sorular ABC vardı. Özellikle 7. sorusu güzeldi. Sonra arkadaşlar Aficionado testini de bu şekilde bitirmiş oldum. Aynı şekilde arkadaşlar TYT matematikten de sorularını çözdüm. Nasıl yani? Göstereyim. Neredeydi abi? Basit eşitsizliklerle alakalı videomuz buradaymış. Buradan da arkadaşlar bölüm bitirme testiyle birlikte şu şekilde göstereyim. Bazı yıldızlı sorularımız var. Onları tekrarlarken çözeceğim. Buraya baktığımız zaman burada da yine aynı şekilde Aficionado testini çözmüşüm. Bu şekilde arkadaşlar matematiği de bitirdik. Yaklaşık 3-4 saat zaten matematiğe gidiyor arkadaşlar. Konu anlatımını dinlerken not aldığım falan için öyle gidiyor yani. En son olarak da arkadaşlar kimyayı yapmışız. Kimyadan da arkadaşlar atomun yapısı, periyodik sistem, bunları arkadaşlar bitirdik bugün. Yani konu anlatımını bitirebildim bugünlük. Yarın da arkadaşlar yine bu ünitenin sorularını çözeceğim. Yarın ya da bir gün. Bu şekilde arkadaşlar kimyayı da bitireceğiz. Böyle bir 8 saatte arkadaşım. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.